Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alimul hakîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Peygamber Efendimizin mübarek ruhu için, diğer Peygamber Efendilerimizin mübarek ruhları için, civarında bulunduğumuz Pir Efendimizin mübarek ruhu için, civarında bulunan mübarek Seyyid Ahmet Sünneti ve bütün bu memlekette bulunan bütün ehli iman ve ehli İslam'ın ruhu için buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake mâ leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlüh. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlüh. Bismillahirrahmanirrahim. لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّنْ جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Ya Rabbi, okumuş olduklarımızdan hasıl olan sevap Peygamberimiz, diğer Peygamberimiz, ailelerinin ve ashablarının ve ümmetlerin ruhlarına teker teker vasıl eyle. Civarında bulunduğumuz Pir Efendimizin yanında bulunan mübareklerin ve bu civarda bulunan bütün ehli iman ve bütün geçmişlerimizin ruhları için ve okuduklarımızı ulaştır Ya Rabbi. Bunları şefaat nazar, himme, dua, teveccühlerine bizden nail eyle. Rızanı nasip eyle, takva nasip eyle, güzel ahlak nasip eyle. Razı olduğun amellerle bizleri merzuk eyle. Bir hürmetil Fatiha. Evet kardeşlerim, sizlere efendim bugünkü sohbetimde de bir Müslümanın, bir kimsenin bir günde yapması gereken ve yapması mecbur olan acaba hangi zikirler, hangi ibadetler, hangi dualar, hangi efendim sureler lazımdır? İnşallah onu şey diyeceğiz. Bu aynı zamanda itikafa giren kardeşlerimiz için de geçerli, bizler için de geçerli. Zaten onlara böyle kağıt verdik. Onlar da şunu şunu yapacaksınız diye. İnşallah yapacaklar. Yaparsa Peygamberimizin sünneti üzere efendim günlerini geçirmiş olurlar. Çok çok sevap alırlar. Çünkü bunların hepsi hadiste geçen efendim Peygamberimizin bizlere tavsiye ettiği hususlar. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bir kimsenin her gün bir kere Yasin okuması lazım. Bak buradaki listede de itikafa giren kardeşimize, kardeşlerimize ve sizlere tavsiyem, bir kimsenin bir günde bir kere Yasin okuması gerekir. Peygamberimiz diyor ki kim bir kere Yasin okursa ölürse şehit olarak ölür diyor. Bir. İki, on tane hatim indirmiş olur. Üç, ne isteği olursa, ne isteği dileği varsa dileği yerine gelir diyor. Her gün, her sabah mümkünse sabah namazından önce, sonra sabah vakti, türbenin yanında veyahut da nerede olursa olsun bir kere Yasin'imiz olacak. Bunu ömür boyu kendimize bir ders edineceğiz kardeşim. Cenab-ı Hak bizi Yasin'den mahrum etmesin. Çünkü Peygamberimiz diyor ki her şeyin kalbi var, kalbinin, buranın kalbi Yasin. Yasin'in kalbi de selamun kavlen min Rabbir Rahim. Üç kere okuyoruz ya. İşte bu Yasin-i Şerif'i inşallah her gün okuyacağız. Bunu inşallah kendimize bir ders edeceğiz. Çünkü bir kere kim okursa diyor on kere hatim indirmiş gibi sevap alır diyor Tirmizi'de. E böyle bir sevap kaçar mı? Kaçmaz değil mi? Onun için bunu kendimize bir ders bilip inşallah okumaya gayret edeceğiz. İkinci olarak da öğle namazlarından önce veyahut da sonra kardeşlerim mümkünse bilenler efendim Fetih Suresini, bilmeyenler Fetih Suresinin kardeşi olan İzâ Câ'yı okumalı. Peygamberimiz diyor ki kim Fetih Suresini bilmiyorsa onun kardeşi olan İzâ Câe Nesrullah vel Fetih o sureyi okusun diyor. Öğle namazından önce veyahut da öğle namazından sonra ömür boyu Fetih Suresini unutmayalım. Ben acizane ya öğle namazının son sünnetinde ikiye bölüyorum. Son sünnetin birazını efendim birinci rekatta, ikinci, diğerini de ikinci rekattan e, okumaya çalışıyorum. Siz de yaparsanız olur. Ama yapamazsanız en azından efendim İzâ Câ'yı okuyun diyoruz. Ulema, alimler, büyükler sabahleyin Yasin okunsun diyor. Öğle namazından önce veya sonra Fetih okunsun diyor. Ve öyle gelmiş. Efendim adet öyle tavsiyeler. İkindi namazından sonra Siz, biz ve itikafta olan kardeşlerimizin hepsi ikindi namazdan sonra veyahut da önce Nebe suresi. Kim Nebe suresini, Amme'yi okursa diyor, Amme'yi okursa Cenab-ı Hak onu cehennemden, cehennem azabından korur diyor. İkindi namazından önce veyahut da sonra, burada listede de yazılı zaten, Nebe Amme suresini okuyacağız kardeşler. kırk ayettir. Ben acizane ikindi namazının farzını kılarken yarısını birinci rekatta okuyorum. Ee, diğer yarısını ikincide. Eğer ezbere bilen varsa e, ikindi namazının sünnetini de birazını önce birazını sonra böylece karıştırarak bu sure-i celileyi okusunlar. Demek ki ikindi vakti okunan neydir? Nedir? Amme yani Nebe suresi. Bunu kendimize adet edeceğiz. Ulema, büyükler hep bu hadis-i şerifi almışlar. Akşam namazında ve yatsı namazlarından sonra ne yapacağız? Akşam namazından sonra Huvallahu lezi muhakkak okuyacağız. Peygamberimiz kim diyor? Üç kere Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillah Huvallahu lezi okursa ölürse şehit olur. Evet ve yetmiş bin melek ona dua eder. Demek akşam namazını kıldığımız zaman kardeşlerim Huvallahu lezi okuyacağız. İster imama uyalım, ister yalnız kılalım. Muhakkak ömür boyu Huvallahu lezi akşam namazından sonra okuyacağız. Okursak ne olur? yetmiş bin melek dua eder ve ölürsek şehit olarak ölürüz. Ya Rabbi cümlemize şehitlik nasip et diyoruz. Değil mi? İnşallah bunu okursunuz. Zor bir şey değil. Huvallahu lezi. Bir kere okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezi la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade huve'r-rahmanirrahim. Huvallahu lezi la ilahe illahu el melikul kuddus selamul müminul müheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikun. Huvallahul halikul bari'ul musavviru. Lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. İşte bunu okuduğu zaman yetmiş bin melek sana dua eder. Ölürse şehit olarak ölür. Ebu Hureyre diyor ki Peygamber Efendimiz'e İsmi Azam'ı sordum diyor. Ya Resulallah, İsmi Azam diye bir şey söylüyorlar. İsmi Azam duası hangi duadır diye söyleyince Peygamberimiz Haşr suresinin son ayetlerini oku diyor. Ya İsmi Azam'ı siz biliyorsunuz ama belki haberinde değil, farkında değilsiniz veyahut da ne olduğunu bilmiyorsunuz. Peki başka ne okuyalım akşam? Duhan suresini. Kim akşam namazı Duhan duasını okursa akşam veya yatsı yetmiş bin melek ona dua eder diyor. Tirmizi'de geçiyor. Secde suresini kim okursa akşamleyin, akşamleyin Secde suresini okursa Kadir gecesini ihya etmiş gibi sevap alır. Bunu erbabı okuyor. Okuyanları biliyorum. Yani erbabı olanlar efendim bunları ne yapıyor? Okuyorlar. En azından hiç değilse namazlarda, akşam namazı, yatsı namazlarının sünnetlerinde bunlardan birer birer okuyorlar. Peki en başka ne okuyacağız? Akşamleyin okunacak en başta gelen şey Tebareke.
Tebârekellezî biyedihil mülk. Peygamberimiz diyor ki men kara tebârekellezî biyedihil mülk mena'hullahu min azabil kabir. Kim Tebâreke'yi okursa Allah onu kabir azabından ne yapar? Uzak tutar diyor. İnşallah her akşam onu okuyalım kardeşlerim. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki Tebâreke'yi bildiği halde kabir azabına mani olduğunu bildiği halde okumayanın aklına şaşarım diyor. Aklına şaşarım çünkü diyor iki, e, iki sayfalık bir tebareke kabir azabından insanı koruyor. Bir ayetini okuyalım beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ külli şeyin kadir. İşte bunu böyle söyleyin. Bir ayet okuyun, işte okumuş sayılırsınız inşallah. Hiç okumayanlar en azından. Değil mi? Ee, inşallah okuyun. Peki başka? Yatarken de, burada itikafta kalanlar için söylüyorum, kendim için söylüyorum. Yatmadan önce de Yasin okumayı adet edeceğiz. Peygamber men kara'a ley, Yasin leyleten, kim geceleyin Yasin okursa esbaha mağfuran leh. Sabahleyin kalktığında günahsız kalkar diyor. İki tane vardır. Bir sabahleyin var, bir de akşam. Erbabı, bu işin erbabı olanlar bunu hem sabah hem akşam okuyorlar. Size de tavsiye. En azından hiç okuyamazsanız baştan baştan birinci sayfayı okusunlar, okuyun yani. Hele de itikafta olanların vakti bol boş. Onlar bir Yasin başa bir de sonda okusunlar günün. Böylelikle ibadetlerini tam sünnet üzere yapmış olurlar. Bunların zaten hepsi çok az bir vakit sürer. Sizin zaten vaktiniz bol. Başka ne yazmışız buraya? İtikafta olanlar kardeşlerimiz için yetmiş bin kelime-i tevhid. yetmiş bin kere la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bunu ne zamana kadar? Bu on gün içerisinde bitirmeye çalışın. Bitiremezseniz iki kişiyseniz ikiniz ortak olun bitirin. Üç kişiyseniz üç kişi ortak olun bitirin. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Peygamberimiz diyor ki kim yetmiş bin tevhid okursa kendisi için veya da başkaları için cennetten müjdelenir diyor. Yani bu sizler içinse ömür boyu mesela diyelim ki bir başladım la ilahe illallah, on gün sonra bitirdim, yirmi gün sonra, bir ay sonra bitirdim. O yetmiş bin sayısına dikkat edeceksin. E adam birisi okumuş onu. Ondan sonra bir gün bir sofraya, bir ziyafet için bir yere gitmiş, bakmış adam birisi ağlıyor. Ne ağlıyorsun demiş. Annemi gördüm rüyamda azap içerisindeydi. Amin demiş o zaman. Ya Rabbi okuduğum yetmiş bin tevhidi bu kardeşimizin annesinin ruhuna bağışladım deyince ertesi gün gelmiş. Adam hay Allah senden razı olsun annem demiş. Annem o yetmiş bin tevhid sayesinde kurtuldu. Öyle bir şey kitapta okudum ki onu şimdi söylersem size şeyler biraz şey gibi gelir ama yetmiş bin tevhid bir cenazeye bir mevtaya okuduğu zaman Yani nasıl söyleyeyim şimdi söylemek istemiyorum ama ne kadar günah varsa hep silinir diyor. Daha de, ilerisi var da söylemiyorum onu. Onun için yetmiş bin la ilahe illallah ölen kişiler üzerine hemen okumalı. Kabre girmeden önce veyahut ölsün veya önemli değil. yetmiş bin kelime-i tevhid eskiden vardı. Herkes okurlardı. Son zamanda tabii ki her şeyde insanlar, millet uzak kalınca ondan da uzak kaldı. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah yetmiş bin kere bunu ne yapacaksınız? Peygamberimiz bunu böyle müjdeyi veriyor. İhlas suresi okuyacaksınız kardeşlerim. Ne kadar biliyor musunuz? yüz kere veyahut da bin kere. Burada olan kardeşlerimiz mesela kim yüz kere kulhu okursa yüz senelik günah affedilir. Bunların hepsi ayrı bir ders. Ayrı bir zaman, ayrı bir bölüm. İnşallah bunlar sık sık efendim şey, önce bir kısa bir şeyler, ileride işte yavaş yavaş bunları teker teker anlatmaya başlayacağız. İhlas suresini okuyun burada kalan kardeşlerimiz. Daha İhlas'tan daha büyük dua var mı? İhlas'tan daha büyük faziletli bir şey var mı okuyacağınız? Bin kere okumaya gayret edin. Peygamberimiz diyor ki kim bin kere kulhu okursa Allah'tan nefsini satın almış olur diyor. Ve onun ruhunu ancak Allah alır, Ezrail almaz diyor. Ama tabii ki okumak için önemli. Aslında burada kalanlar için çok müsait. Efendim, bir şimdi okursun yüz kere, bir, bir saat sonra okursun, bir saat sonra okursun, bir saat sonra okursun. Aha işte sana itikafta ne yapacağım ya, hiçbir türlü vakit geçmiyor falan diye bir şey yok. Bin kere oku. İşte hepsi ihlaslı olmak için en büyük amil. Peygamberimiz diyor ki kim on kere kulhu okursa cennette bir köşk verilir. yirmi kere okursa iki tane köşk verilir. Üç, otuz tane okursa efendim ona üç tane köşk verilir. Ya Resulallah diyor Hazreti Ömer'e, biz daha fazla okursak ne olur? Ya Ömer diyor, Allah'ın hazinesinde yok mu? Sen oku diyor. Ben onun için her gün bu dersi söylüyorum size. Bu namazlardan sonra on kulhü veyahut da elli kulhü muhakkak okuyun. Hele burada efendim bol bol okuyun. Yüz kere de salavat-ı Fatih, salavat-ı şerife dağıttık kardeşlerimize. Salavat okuyun. Yüz kere. Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme Allahümme salli ala Muhammed, Fatih lima uğluka ve Fatih lima sebak. Efendim bir de şu hadis-i şerif var. Onu şimdi sizlere belki ilk defa paylaşıyorum. Peygamberimiz diyor ki men kâle cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlu derse et'abe seb'ine meleken elfe sabah. Kim diyor cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlu salavatını diyor okursa yetmiş meleği bin sabah bin gün sevap yazmaktan yorar diyor. Ya böyle büyük bir salavat. İmam-ı Şarani diyor ki benim diyor dersim diyor her sabah bin tane cezallahu anna okurum, bin tane de akşam okurum diyor.
Bizde daha onu duymayanlar bile ne? İçimizden olabilir. Bunu okuyalım beraber bir kere. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehluh. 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 Burada yazılı, bu kağıtlarda var. Ee, arkadaşlara dağıttık. Bu salavatı kim okursa diyor Peygamberimiz, efendim melekleri sevap yazmaktan yolar diyor. Ne kadar müjdeler var değil mi? Onun için burada kalan kardeşlerimiz bak kağıdı görüyorlar. Onlar okusunlar okuyabildikleri kadar. Bin kere de Subhanallah ve bihamdi veyahut da yüz kere Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi burada yazılı. Yüz kere de la havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve... Peygamberimiz diyor ki kim yüz kere la havle ve la kuvvete illa billah derse ebediyen fakirlik görmez. Bak görüyorsunuz, fakirlik görmemek için Vakıa suresi var, la havle ve la kuvvete illa billah, hepsi var ama yeter ki bizde ufak bir gayret olsun. Cenab-ı Hak diyor ki kim bana diyor bir karış gelirse ben koşarak gelirim diyor. Bize düşen ne yapmak? Biraz elimizden geldiği kadar gayret etmek. Evet, burada itikafa giden kardeşlerimiz olsun, sizler için söylüyorum. Artık Ramazan'ın son on gününde Kadir Gecesi'nin ne olduğu belli değil. Değil mi? Ama yirmi yedinci gece diyoruz. Ama esas yirmisinden bugünden itibaren başlıyor. Buraya yazmışım. yüz kere veyahut da otuz üç kere İnna enzelnâ'yı okumalı. Çünkü hadis-i şerifte kim Kadir suresini okursa Ramazan'ın içindeki günlerde Kadir gecesinden tam nasibini almış olur diyor. Bak buraya yazmışız. İnşallah Kadir suresini itikafta olan kardeşlerimiz bizler yüz kere veyahut da otuz üç kere en azından okuyalım. Efendim başka bir hadis-i şerifte Kadir suresi Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir. Dört kere okursanız bir hatim oluyor. Abdestten sonra kim okursa şehit olarak ölür diye yazmışız buraya. Bak her şey sizin önünüzde. İnşallah bunu değerlendirelim. Bir kere okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake mâ leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Siz bunu okumazsınız. Bir kere daha okuyalım. Bir şeyse burada okumuş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake mâ leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake mâ leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Tam bir kere daha okursak hatim tamamlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake mâ leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il Bunu inşallah her gün otuz üç kere veyahut da yüz kere veyahut da on kere ne kadar olursa olsun okumaya çalışın. Hem Kadir Gecesi'nden tam nasibinizi almış olursunuz, hem itikaftaki kardeşlerimiz hem de siz bunu ihmal etmeyin kardeşlerim. Amin. Yarın okumuş olduğumuz hatimleri herkes bir hatim sevabı yaptı. Hepsini Peygamberimiz, diğer Peygamberimiz ailelerine ve ashablarına ve ümmetlerine ruhlarına teker teker vasıl eyle. Tüm ehli iman ve ehli İslam ruhlarına vasıl eyle. Üzerimizde hakkı bulunanlara ruhlarına vasıl eyle. Ya Rabbi itikafa giren kardeşlerimiz bugünden itibaren girdiler. Onların ibadetlerini kabul eyle. Kendilerine aşk feyiz nasip eyle. Dualarını kabul eyle. Bizlere de nasip eyle. Rızanı nasip eyle. Takva nasip eyle. Güzel ahlak nasip eyle. Bi hürmet Seyyid-i Mürselin ve hürmeti Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhaneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri, Rabbi şrah li sadri, Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Peygamber Efendimizin mübarek ruhu için, diğer Peygamber Efendilerimizin mübarek ruhları için, âllerinin ve ashablarının ve ümmetlerin ruhu için, civarında bulunduğumuz Pir Efendimiz ve yanındaki bulunan mübareklerin ve civarında bulunan, bu memlekette bulunan sahabe ve büyük evliya, bütün ehli iman ve ehli İslam'ın ruhu için buyurun bir hatim sevabı gönderelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nâs, melikin nâs, ilahin nâs, min şerril vesvâsil hannâs, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs, minel cinneti ven nâs. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Peygamber Efendimiz'e salavat getirelim. Peygamberimiz buyuruyor ki kim bana günde yüz salavat getirirse yetmiş, yüz tane sıkıntısı gider. yetmişi öbür dünyada, otuz tanesi bu dünyada. Öbür dünyada biraz fazla. Niye? Demek ki diyor ulema, öbür dünyada sıkıntı daha çok ki dünyadaki evet otuz tane ama öbür dünyada efendim yetmiş tane sıkıntı efendim giderilecek. Ta ölüm anından başlıyor. Efendim kabirde, kabirden çıkarken Arasat meydanında yetmiş yerde efendim sıkıntılar falan başlıyor. Buyurun salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. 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 Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Melekleri yoran salavatı getirelim. Cezallahu anna Muhammeden ma huve ehlü. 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 Sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tesbih etme zamanı kardeşlerim. Kim günde yüz kere Subhanallah ve bihamdih derse Buhari'de günahı deniz köpüğü kadar olsa affedilir. Subhanallah ve bihamdihi, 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 Subhanallahil azim. Amin. Ya Rabbi okuduklarımızdan hasıl buyurduğun sevabı Peygamberimiz, diğer Peygamberimiz, ailelerini, vasıflarının ve ümmetlerinin teker teker vasıl eyle. Civarında bulunduğumuz Pir Efendimizin yanındaki bulunan mübarek ve bu memlekette bulunan bütün ehli iman ve ehli İslam'ın, bütün ümmeti Muhammed'in ona teker teker vasıl eyle. Ya Rabbi mübarek evliyaullah'ın yollarından, yol hallerinden, hal dillerinden dil ihsan eyle. Şefaat, nazar, nimet, ve rabıtalar nasip eyle. Rızanı nasip eyle, takva nasip eyle, güzel ahlak nasip eyle. Amin. Bi hürmet Seyyid-i Müslüman ve Fatiha.